Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere bazı çocuk kitaplarını, daha doğrusu dokuz on iki yaş, on dört on altı yaşa kadar da çıkabilir çocuk kitaplarını tanıtacağım. Ee, yetişkin kitaplarını tanıttığım bir bölüm de olacak eğer zamanı yetiştirebilirsem. Şimdi ilk kitabımızdan başlayalım. Ee, bu e, Rob Buyaya'nın bir kitabı, Sınıftan Yükselen Sesler kitabı. Sınıftan Yükselen Sesler kitabının aslında üç serisi var. Dördüncüsü de çıkacak diye duydum. Bu kitap e, aslında beşinci sınıf öğrencilerinin başından geçen hikayeleri anlattığı bir kitap. E, sınıfa yeni bir öğretmen geliyor ve bu öğretmenle ilgili e, yaşadıkları anıları anlattıkları, birbirleri arasındaki ilişkilere değinen, e, paylaşmanın önemini vurgulayan e, güzel hikayelerin yer aldığı bir kitap. Bu kitabın diğer serileri beşinci sınıfta başlıyor demiştik. altıncı sınıf ve yedinci sınıf olmak üzere üç seri halinde oluşuyor dediğim gibi. Ee, kitap okumayı genelde böyle sevmeyen ya da biraz daha olumsuz bakış açısı sergileyen çocuklar için sürükleyici bir kitap. Dili de oldukça anlaşılır, yani çevirisi de güzel yapılmış çünkü. Ee, ders çıkarıcı, öğüt verici, güzel hikayelerin, arkadaşlık ilişkilerine değinen hikayelerin olduğu bir seri. Ee, bunu bırakıyorum. Şimdi benim en çok sevdiğim ve sürekli aslında büyüklere de önerdiğim kitaplardan biri olan Momo'ya geldi sıra. Momo, Michael Ende'nin kitabı. E, duyanlar vardır belki aranızda. Bu kitap aslında yetişkinlere de hitap eden bir kitap. Alegorik, biraz daha sembolik e, şeyleri temsil ediyor. Belki on iki on üç yaşındaki bir çocuk okuduktan sonra belki yirmi yaşında tekrar okuduğunda farklı şeyler anlayabilir kitaptan. Aynı bunu Küçük Prens gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi kitabın e, bir Momo karakteri var zaten. Momo e, kimsesiz bir çocuk, bir e, antik tiyatronun içindeki bir oyukta yaşıyor ve onun başından geçen hikayeleri anlatıyor. Ama burada e, tabii ki hikayeler olağanüstü bir şekilde gerçekleşiyor. Hikayenin içinde duman adamlar var. İşte bu duman adamlar sizin hayatınızda neyi temsil ediyor? E, biraz düşündürücü bir kitap ve e, zamanın önemini, zamanı verimli kullanmayı, işte e, günümüz modern insanının hani hep şikayet ettiği zaman yetmiyor, yetiştiremiyoruz hiçbir şeyi, her yere koşarak gidiyoruz, hep e, bir anda birçok şey yapmaya çalışıyoruz gibi aslında eleştirilere e, bence cevap niteliğinde ya da bizi düşündürecek şeyler. Çünkü hani bir işi gerçekten hızlı yaptığımızda mı verimli oluruz? Yani ben mesela bunları düşünmüştüm. Yani bir işi hızlı yapmak, çabuk bitirmek mi o işi iyi yaptığımızı gösterir? Yoksa bir işin keyfini çıkararak yavaş yavaş yapmak mı bu işi verimli ya da senin için sağlıklı, keyifli kılar? Ee, bunu düşüneceğiniz kitaplardan biri Momo kitabı.
Yani kitap bu arada sayfa sayısını söyleyeyim hani almayı düşünenler için. üç yüz sayfalık bir kitap. Ee, bunu benim dördüncü sınıfa giden bir öğrencim mesela okuyabildi. Yani dokuz yaşındaki on yaşındaki çocuklar da okuyabilir. Ama belki biraz ağır gelebilir. on on iki yaş arasına daha çok hitap eder diye düşünüyorum. Şimdi geldik Matilda etkisine. Bu kitabı benim bir öğrencim önerdi aslında bana. Ee, ünitelerle bağlantı kurduğumuz bir kitap olabilir diye getirmişti madde ünitesiyle ilgili. Matilda karakteri e, aslında burada kadın kaşif buluşçuları temsil ediyor. E, bir madde buluyor, bulmaya çalışıyor. Bir kimyager kendisi aslında. Kadınların işte o dönemde okuyabildiğini, e, okurken işte hangi zorluklarla karşılaştığını anlatıyor. E, bu maddeyle ilgili de o maddeyi nelerde kullanabilirsiniz? Yani biraz daha böyle e, nasıl bir söyleyebilirim? E, böyle maddeyi kullanabilmenin önemini anlatıyor. Bir madde nerelerde kullanılabilir? Bu bir un olabilir, işte hidrojen olabilir, başka bir şey olabilir. Bu maddenin önemini nerelerden çıkarılıyor, nasıl elde ediliyor? Bunun hikayesinin anlatıldığı bir kitap. Sıradaki kitap serimiz ise Çıtır Çıtır Felsefe serisi. Bu seri on kitaptan oluşuyor. Bu Çıtır Çıtır Felsefe serisi gerçekten çocukların bayılarak okuduğu, okuduğu kitap serilerinden. E, hatta şimdi şey böyle mangayı, karikatürü, çizgi romanı seven çocuklar bu kitapları daha çok seviyor. Çünkü kitapların hem kalınlık bakımından yani sayfa sayısı bakımından onlara çok cazip geliyor. Çünkü sayfa sayılarını çok önemsiyorlar. Aslında ne kadar önemsiz olsa da, içerik önemli olsa da onlar için sayfa sayıları önemli olabiliyor. Çocuklar bu kitap, e, yani bu serinin tüm kita-, kitapları aşağı yukarı otuz sekiz kırk sayfa arasında değişiyor. Şimdi benim elimde bulunan bazı serilerden bahsedeceğim aslında isimlerinden ama bunun diğer serilerinden de bahsedeceğim. Şu an yanımda değil. Liderler ve diğerleri, e, işte lider olma tutkusunu içinde yaşayan bir çocuğun işte okuyabileceği ya da yani içindeki şöyle bir lider olmak kolay mı? İşte bir, bir şeyi yönetebilmek, tabii ki herkes lider olmak ister ama lider olmanın da bazı sorumlulukları vardır. E, çözüm bulucu olman lazım. Ondan sonra e, her şeyin iyisini düşünmen lazım. Çözüm odaklı olman lazım. Bunlar gibi e, öğretileri edindiren bir kitap. Mesela daha çok yeni projeler geliştirmen gerekiyor. İşte üzerinde neden sonuç ilişkisi kurabileceğin şeylerin, cümlelerin yer aldığı e, kitap. Yani yeni fikirler, yeni projeler üretmek de bir liderin özelliklerinden biridir. Yani bir liderin hangi vasıflara sahip olması gerektiği kitapta anlatılmıştır.
Ee, söz ve sessizlik aslında dinlemenin ne kadar önemli olduğunu, düşünmenin ne kadar önemli olduğunu e, belirten bir kitap seri, yani kitabın parçası, bu da serinin bir parçası. Bazen sözcüklerin gücünün aslında onları söylemeden önce derin bir sessizlikte yattığını vurgulayan bir kitap. Ee, bunun için de tabii ki düşünmek çok önemli. Yaşam ve ölüm de aslında en çok e, hani anne babaların, yetişkinlik, yetişkinlerin zorlandığı, cevap verirken düşündüğü sorulardan biri. İşte tabii ki herkes hayata geliyor ve e, bunun sonucunda yaşayan her canlının öleceği bir gerçek tabii ki. Ama işte burada mesela biz yaşarken neyi ortaya koyuyoruz? Karakterimizin özellikleri, işte bir insanı insan yapan değerler nelerdir? Öldükten sonra işte o insanı hatıralarında yaşatmak da aslında kişiliğin devamı mıdır gibi sorgulamalara yol açan hikaye, daha doğrusu anlatı diyebiliriz. Oğlanlar ve kızlarda aslında cinsiyetin farkları var mıdır, nelerdir gibi e, bilgilerin yer aldığı kitaplardan biri. Bir de son olarak şu kitabı tanıtmak istiyorum. Oscar Wilde'ın e, Nar Evi kitabı. Daha doğrusu e, Oscar Wilde zaten birçok e, kitabında hep böyle küçük küçük hikayeler anlattığı için bu da son tanıtmak istediğim kitap oldu. Bu yazarı çok severim. E, tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz e, içeriklere daha çok yer vermeye çalışacağım e, bundan sonra kanalımda. Yani daha çok e, kitap tavsiyelerinde, işte okuduğum, beni etkileyen kitapları paylaşmaya dikkat edeceğim. Kanalımda bu tarz içeriklerin daha çok yer almasını istiyorsanız lütfen videoları beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.